Sayın Cumhurbaşkanı fahiş fiyatlarla mücadele çağrısı yaparken tarım sektöründe hızlı artan ve destekleri yutan fiyatların varlığından da haberdar olması gerekir. Gübre fiyatları Aralık 2024'ten beri koşarak gitmektedir. Gübreye verilen destek yıllık fiyat artışının yarısına bile ulaşmamaktadır. 2024 yılında çiftçilere verilen toplam gübre desteği Cumhurbaşkanlığı bütçe gerekçesinde 4 milyar 965 milyon lira olarak açıklanmıştır. Tarım Orman Bakanlığı çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçi sayısını 2 milyon 750 bin olarak belirtmektedir. Bu desteği çiftçi sayısına böldüğümüzde çiftçi başına 1805 lira gübre desteği düşmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı, fahiş fiyatı boykot çağrısı kulağa hoş geliyor. Gübrede fahiş fiyatı kimler yapıyor? Gübrede 3 tane etkili isim var. Birincisi Eti Gübre, Cengiz Holding. DAP gübre üretiyor Mehmet Cengiz. İkincisi Yıldız Holding, Fehmi Yıldız. Sayın Cumhurbaşkanı araç içinde kapalı kaldığında hastaneye ilk koşan kişidir. Üçüncüsü Gübretaş, Tarım Kredi Kooperatifi. Sayın Cumhurbaşkanı, fahiş fiyatı boykot edin demeyin. En yakınınızda Türkiye'de gübre işini yapan 3 şirketin yöneticilerini çağırın. Bu ne diye bir hesap sorun.